X A D V hakkında bilmen gereken on özellik. X A D V Avrupa'da yetmiş altı bin adet satmış ve Avrupa'da en çok satılan ikinci Honda motosiklet unvanını almış. <laughs> Birincisi de Hornet yedi yüz elli. Birincisi, sinyaller artık gövdeye entegre. Hem daha şık duruyor hem de darbelere karşı koruyor. İkincisi, ön cam artık tek elle ayarlanabiliyor. Yolda giderken bile durup uğraşmadan kendi boyuna göre ön camı kolayca ayarlayabiliyorsun. Üçüncüsü, ön taraf komple elden geçirilmiş. Daha keskin, daha agresif, resmen köpek balığı bakışı gibi bir yüzü var artık. Dördüncüsü, motosikletin ağırlığı iki yüz otuz yedi kilo. X A D V zaten iri bir makine. Bu ağırlık ona güven ve sağlamlık hissini katıyor. Beşincisi, sele altında yirmi iki litrelik ışıklı bir depolama alanın var. Kask, yağmurluk, günlük eşyalar şehir içinde de turda da bayağı işi görüyor. Altıncısı, pratik el freni kolu. Eğer el freni çekmek istersen bu kolu sonuna kadar çekmen yeterli oluyor. Yedincisi, rafine çift kavramalı D C T şanzıman. Şanzıman elden geçirilmiş, düşük hızlarda, şehir içi kullanımlarda vites geçişleri daha pürüzsüz ve daha konforlu hissetmenizi sağlıyor. Sekizincisi, arkada on beş inç, önde on yedi inç jant kombinasyonu var. Ön tarafta çift disk fren kullanılmış. Hem yol tutuş hem de frenaj tarafında ciddi güven veriyor. Dokuzuncusu, iki bin yirmi beş modelde sele baştan tasarlanmış. Süngeri daha kalın, oturuşu daha konforlu ve aynı zamanda ayaklarının yere değmesi kolaylaştırılmış. Onuncusu da on üç nokta iki litre hacminde deposu var. yüz kilometrede sadece üç nokta iki litre yakıyor. Yani bu hacimde bir makine için gerçekten ucuza binilen bir motosiklet diyebiliriz. Kısacası Honda X A D V hem şehirde konfor hem uzun yolda ekonomiyi ve tasarımı bir arada sunan scooter konforlu motosiklet ruhlu bir makine.